Tayland, Bangkok. Rampaturi mi ne öyle bir sokak. Adam timsah yapıyor bak orada. Timsah. Şunlara bir daha bir bakalım da. Kaçırmış olmayalım herhangi bir şey. Aynen tamam. Timsaha geri dönebiliriz. Dayı burada timsah yapıyor. Bildiğin amınam timsahını yapıyor adam. Manga. Krokodil. Ben yes. Bu da ben gibi topal. Teyze sen ne bağırıyorsun?